Devletimiz gereğini yapsın. Ve ben yapacağına inanıyorum. Özellikle bir sürü hikayenin, dosyaların ortada uçuştuğu Aydın. Buradan da sevgili Seyhan kardeşime ondan sonra selam ediyorum. Bu işin peşini bırakmıyor. Yıllardır bu işle ilgili bir mücadele veriyor orada gazeteci. Değerli kardeşimiz. Ondan sonra burada da İstanbul. Hadi dedik ki o parayı cukka etmiş, onu bilmem ne yapmış falan. Hadi dedik gidiyoruz çünkü Türkiye'de o kadar alıştık ki bu işlere biz. Hani bal tutan parmağını yalar. Çünkü buradan ona bağıran milletin bir elemanı bile o noktaya geldiğinde aynı işi yapıyor. Maalesef. Maalesef. Dolayısıyla bunu bir değişken olarak kabul etmeyi bıraktık artık. Herkes de var yani. Maalesef. Maalesef. Yeni sistem ve anayasayla inşallah o sistemin oluşturacağı ortamla, iklimle değişecek olan bir şeyden bahsediyorum. Ama maalesef var. Ama bakın tekrar ediyorum. Sen buradan para toplayacaksın. İstanbul'un bütçesinden veya kendi topladığı para hep fark etmez. O parayı Kandil'e göndereceksin. Ondan sonra da utanmadan terörü bitiremediniz diyeceksin. Bir de utanmadan bunu diyeceksin. Aynı o 2015'te silahları taşıyanları, hendekleri kazanları koruduğun gibi onları koruyacaksın. Sonra bitiremediniz diyeceksin. Aynı FETÖ'yü koruduğun gibi sonra bitiremediniz diyeceksin. Bir de üstelik o gönderdiğin para şehide dönüşecek. O gönderdiğin para halkımızın, milletimizin, askerimizin, polisimizin öldürülmesine, şehit edilmesine dönüşecek. Sen de gelip bu ülkenin en büyük ilinin başında oturacaksın utanmadan. Önümüzde de gideceksin Cumhurbaşkanı adayı falan olacaksın. He? Bakın çok net bir şey söylüyorum. Bu çok bir çizgidir. Çizgidir değerli dostlar. Ben inanın bu gerçekleşmezse siyaset, ülkenin yönetimi vesaire bunlar hepsine küserim. Ben münzevi bir Müslüman mümin olurum. İnanın bu çok önemli bir mesele. Bu çok önemli bir çizgidir. Şimdi bugün kimse konuşmuyor böyle hay hay lay lay lom pozisyonunda. Bakın söylüyorum. Adam olun. AK Parti'ye oy veren veya CHP'ye oy veren arkadaşlarımız, dostlarımız, milletimiz. Adam olalım hep birlikte. Hep birlikte adam olalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün, Recep Tayyip Erdoğan'ın temsil ettiği çizginin adamı olalım. Yoksa mahvoluruz. Yoksa mahvoluruz. Biz böyle kendi kliğimizi koruyacağız, kendi partimizi koruyacağız, kendi cemaatimizi koruyacağız diye devam edersek gelir birileri ne parti bırakır, ne klik bırakır, ne cemaat bırakır, ne bizi bırakır. Anladınız mı? Herkes bir silkelensin, kendine gelsin. Lafta gelmesin. Tavırda gelsin, davranışta gelsin. Allah aşkına. Yeter yahu. Nedir bu dünyanın malı kardeşim?
Bırakın bu dünyayı aşkı bir artık vazgeçin bu işten ya. Bir akıllı insanlar olun. Hani her gün mezarlıkların önünden geçiyoruz ya. Bir akıllı insan olun ya. Ya bir saniye bir saniye böyle derim şu anda kalırım burada Allah istemezse. Bitti. Ondan sonra makam mı? Para mı? Ya bunu bir idrak edemiyor muyuz biz? Ediyoruz da nasıl bir nefsimiz var da? Sözde lafta idrak ediyoruz da bunun peşinden hala arkadan da gidiyoruz. Dolaplar çeviriyoruz. Bir bırakın ya. Bir bırakın. Parti ise parti, cemaatse cemaat, grupsa grup. Bir bırakın. Bir salın gitsin hepsini. Hadi gidin hepiniz yolunuza deyin ya. Ben bir insan olayım. Ben bir adamım. Allah'ın adamıyım. Hakkın adamıyım diyeyim mi ya? Bakın neler değişiyor ülkede o zaman. O gönderdikleriniz size getirdiği, sağladıkları 3 gün, 5 gün, 10 gün olmayı versin ya. Olmayı verdi benim hayatımda, hiçbir şey değişmedi. Aç kaldım, hiçbir şey değişmedi. Ertesi gün Yüce Rabbim rızkıyla beni doyurdu. Hayatımda bir şey değişmedi. Hani derler ya insanı gördüğü yerden düşürme. Düştük, ne oldu? Üzüldük falan ama ne oldu ki sonunda? Hiçbir şey olmuyor. Ama biz geniş ve derin düşünüyorsak, geleceği düşünüyorsak, çocuklarımızın temiz bir dünyada, bakın dünyada diyorum, yaşamasını istiyorsak, temiz bir dünyayı hakkaniyetle, adaletle yöneten bir dünyada olmak istiyorsak, Sayın Cumhurbaşkanım sizin sözünüzü yine hatırlatayım. Hakkın çizgisinde bir dünya yönetiminin nöbetini devralmak. Hak, ben de o zaman demiştim ki, hakkın çizgisinde bir dünya yönetiminin nöbetini devralmak için hakkın çizgisinde bir devlet ve millet olmak lazım. Önce. Hakkın çizgisinde bir millet ve devlet olmamız için gereğini yapın Sayın Cumhurbaşkanım. Artık gereğini yapın lütfen. Hani temizleyin Sayın Başkomutanım diye videolar çektim. Artık gereğini yapın lütfen. Çünkü bu gidişat iyi gidişat değil. Bu gidişatta herkes benim olan kalsın, benim olan burada dursun derse benim olan diye bir şey kalmayacak. Bizim olan diye hiçbir şey kalmayacak. Bakın bunu bir idrak edelim artık. O yüzden önümüzde neler olur? Önümüzde bir, benim yüksek tahminim Türkiye'de 8-10 tane ile kayyum atanır. Demin bazı başkanlıkları öyle yok bedava. Ya bir de bunu böyle demokratik bir mesele gibi konuşmuyorlar mı? Bize faşist demiyorlar mı eli silahlı bebek öldürenler? Ya şaka gibi bu ya. Ey demliler! PKK teröristtir deyin. Teröristtir deyin. Silahla demokrasi mücadelesi olmaz deyin. Tamam. Diğerinde silah yokken ben elimde silahla şiddete başvurarak aynı ortamlardan faydalanmak istiyorum. Ne güzel dünyanız var sizin ya. Bir de böyle entelektüel bir havalarda bir konuşmalar var. O eğitimlerinden kaynaklanan böyle bir çözümlemeleri var. Akıl şaşar ya.
Kullandığımız üç cümleden onlar bize faşist diyor. Yahu benim yaşadığım yaşantıya bir baksanız ağlarsınız bana faşist dediniz diye siz. Utanmazlar. Faşist sizsiniz. Şovenist sizsiniz. Elimde silahla benim dediğim olacak diyen sizsiniz lan. Siz böyle yaparsanız, siz o silaha taşeron olursanız, siz o belediyeleri o silahı almak, o silahı kullanmak için kullanırsanız, bu milletin devleti de gelir size el koyar tabii ki. Ne olacak diye. Ne zannediyordunuz ya? Babanızın tekkesi mi burası? Dolayısıyla önümüzde bunun gerçekleşeceğini düşünüyorum. Bu gerçekleşmezse, yani ben böyle kötü kelimeler kullanmayayım ama bu gerçekleşmezse iyi olmaz. Bunu söyleyeyim. İyi olmaz. İkincisi, yine bahsettiğimiz konularla alakalı olarak. Bunu seçimden önce de yine bir ay önce falan bir kez söyledim, sustum durdum, kenara koydum. Sayın milletvekilleri, hangi partiden olursa olsun, siz niye aday oldunuz vekil adayı ve niye seçildiniz? He? 2017'de bu devlet kendini koruma adına sizi şöyle bir ufaktan kenara aldı. Değil mi? O gün 3-5 sene öyle işler yaptık ki biz. Yani bu durum, bu 2017 referandumu olmasaydı Sayın Cumhurbaşkanımız hala Cumhurbaşkanımız mıydı? Biz Libya, Karabağ vesaire, işte Afrika'da bir sürü olanlar, Balkanlar'da bir sürü olan gerçekleşenler, Pakistan'da, İran'da, Türk coğrafyasında olanlar, bunları gerçekleştirebilir miydik? Basra yolu mesela, bundan bahsedebilir miydik biz? Elbette bahsedemezdik. Değil mi? 2017. Ama artık bir zaman geçti. Artık belli şeyler oturdu rayına. Cumhurbaşkanımızın artık süreleri doluyor. Dolayısıyla soruyorum ben. Soruyorum. İşin ilginç yanı, burada bir parantez açayım. Yani AK Parti eğer içinden bir tane Cumhurbaşkanımızın yerine seçilebilecek birini keşfetse, bulsa, ortaya çıkarsaydı ne olurdu acaba? Ya bak bunu soruyorum. Ama daha önemlisi şunu soruyorum. Siz 2017'den bu yana gelen süreçte herkesin bildiği bir gerçekliği bilerek, yani meclisin şu anda hiçbir anlamı yok. O meclise siz niye seçildiniz? Siz niye o meclise aday oldunuz? Yani bir iş yapmayan meclise siz ne yapmak üzere aday oldunuz? Ben soruyorum. Hiçbirinizden gık çıkmıyor. Cumhurbaşkanı Devlet Bey arada sizi şöyle bir iteliyor. Hadi diyor, anayasa diyor, anayasa, gık yok sizde. En son Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? Benim son seçimimdi. Bitti. Sayın Devlet Bahçeli hayır dedi, bırakmayız. Bakın bu ne demek? Hiç çözümlediniz mi bu cümleyi? Yani bırakmayız ne demek? Yani bugün sisteme göre iki kere seçildi. Tamam bitti. Nasıl bırakmayacak Sayın Devlet Bahçeli? Ne olursa bırakmaz, bırakamaz. Yani bırakmayabilir.
Bu meclis fes olursa bırakmaz değil mi? Bakın bunu da söylediler size. Yani bak fes olursunuz ha. İşinizi yapın. Ama hala maaş alıp aymaz aymaz geziyorsunuz ortalıkta. Havalı havalı bir de üstelik. Neyin havasını atıyorsunuz beyler? He? Kaldırım mühendisi olmanın mı? Birisi sormuştu bir yerde, ne iş yapıyorsunuz dedi birine. O da dedi kaldırım mühendisiyim. Öyle bir espri yapınca dönüp bana soruyor, siz ne iş yapıyorsunuz dedi. Ben de kalfasıyım dedim. <laughs> Boş gezenin kalfası yani. Kaldırım mühendisi. Şimdi dolayısıyla siz boş gezen misiniz? Boş gezenin kalfası mısınız? Kimsiniz? Hangisisiniz yani? Birileri adına oraya gelip boş oturup böyle zaman geçirmek, ülkenin zamanını çalmak niyetinde misiniz? Yoksa tamamen kendi adınıza, kendi nefsiniz adına mıdır bu tembellik, bu aymazlık, bu boş vermişlik? Aman meclisin işi yok, ben orada oturuyorum işte. İşi olmayan meclisin işsiz vekili. Delikanlı çıksın desin ki adam doğru söylüyor. Gereği olursa bu meclis fes bile olabilir. İşini yapmayan yani boş. Ben şimdi bakın demokrasinin sanki dışına taşıyor gibi birileri öyle değerlendirecek. Hiç öyle bir durum yok. Demokraside biz vekilleri bizim işlerimizi yapsınlar diye seçiyoruz. Yasamayı gerçekleştirsinler diye seçiyoruz. Bugün var olan sistemde yani bir geçici olarak çünkü 17 maddeyle yapılmış anayasanın tamamının değişmediği bir ara dönemle bu durum değişmişse bunu tekrar rayına oturtmak sizin göreviniz değil mi vekiller? Değilse siz bu görevi yapmıyorsanız size bay bay o zaman. Siz gidin neyse memlekette işiniz gücünüz onu yapın. Daha delikanlı adamlar gelir. Bak lafımı bir daha tekrar ediyorum. Daha delikanlı adamlar gelir, anayasayı yapar. Bu kadar basit. Delikanlı gibi, adam gibi otururlar farklı partilerden. Bir dakika kardeşim derler. Farklı partiyiz ama hepimizin hak bir tane, hakikat bir tane dedik. Haklı olmak için birbirimizi yemeye gerek yok. Birlikte kol kola hakkı bulmaya çalışalım, millete de örnek olalım desenize. Delikanlı olsanıza bir kere ya. Bak söylüyorum, bir daha söylüyorum. CHP'li, AK Partili, o partili, bu partili olmanın öncesinde bir delikanlı olun hadi. Birileri üfürecek şimdi oradan böyle bol keseden. Bak söylediğim laf belli. Meclise seçilmiş milletvekilisiniz. Bu meclisin şu anda hiçbir görevi yok doğru düzgün. Olması gereken. Bunu olsun diye çabalamayan adamların hepsine söylüyorum. O partili, bu partili, şuranın vekili, buranın bilmem nesi, buranın genel müdürü, buranın çok havalısı, buranın artisti olmayı bir bırakın. Bir delikanlı olun 2 dakika. 2 dakika olun, 2 dakika delikanlı sizi daha sonrasında delikanlı olmaya götürür zaten. Emin olun yani. 2 dakika tadını alın, adam olmanın oraya götürür sizi. Bugün söylemiştim, değerli dostlarım vardı. Onlarla birlikte Gökçeada'daydım geçen. Orada demiştim. BUGÜNÜ İZLEYİN. Çok sert konuşacağım demiştim. Çok sert konuşacağım. Çok sert konuşacağım.